E, merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben e, İsmail Barış, Kütahya Kent Konseyi Engelli Meclis Başkanlığı yapıyorum. Aynı zamanda Altı Nokta Körler Derneği Kütahya Şube Başkanıyım. E, altı yıldır Altı Nokta Körler Derneği Kütahya Şube Başkanlığı yapıyorum. Malum bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. bin dokuz yüz doksan iki yılında Birleşmiş Milletler'in almış olduğu kararla bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü olarak belirlenmiştir. Bugün de e, yapılan çalışmalarla engellilerin yaşamış olduğu sıkıntılar dile getirilip çözüm noktaları e, oluşturulmaya çalışılıyor. Aslında şöyle bir şey var gerçekten.
İsmail Bey, yüksek sesle alsak.
Tabii. Den başlayayım.
Hadi devam edin.
E, şöyle bir şey var. Bunu bütün samimiyetimizle söylüyoruz. Yıllardır bunu dile getirmeye çalışıyoruz. Aslında üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlanacak bir gün değil, farkındalık günüdür. Bugün de engellilerin biraz önce söylediğim gibi yaşamış olduğu sıkıntılar dile getirilerek onların çözüm noktaları e, oluşturulur. Bizler de bugün e, sabah onda Kütahya Valimiz Sayın Ali Çelik'in başkanlığında Kütahya Valilik binasında gerçekten e, bu şekilde bir toplantı gerçekleştirdik. İstişarelerde bulunduk. Ben buradan bu konuda duyarlılık gösteren başta Sayın Valimiz olmak üzere belediye başkanımıza ve kurum yetkililerine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bildiğiniz üzere iki bin yirmi yılı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız tarafından e, bu sene erişilebilirlik yılı olarak ilan edilmiştir. E, bu kapsamda da Kütahya'mızda erişilebilirlik anlamında birçok çalışmalar gerçekleştiriliyor ve e, şu an ülke çapında e, belki de en güzel çalışmaları gerçekleştiren şehirlerden biriyiz. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Tabii bunlar sadece bunları yapmak yeterli değil. Örneğin şu an içerisinde bulunduğumuz Sevgi Yolu'na biz e, belediye başkanımıza yapmış olduğumuz e, rica sonucunda kılavuz yollar yapıldı biliyorsunuz. Ama maalesef e, engelli olmayan vatandaşlarımız buralarda e, meşguliyet oluşturuyorlar. Ya üzerlerine dikilip sohbet ediyorlar ya da e, bazen motorları e, fark ediyorlar. E, sadece burada da değil, birçok kılavuz yolda biz bu sıkıntıları yaşıyoruz. Şunu unutmayalım ki her birey potansiyel bir engelli adayıdır. Bir gün o kılavuz yolları e, bugün engelli olmayan vatandaşlarımız da kullanmak zorunda kalabilirler. Onun için bu duyarlılıkla hareket edelim. Ve bizim her zaman söylediğimiz şey şu: engel bedenlerde değil cehalettedir. Biraz daha bu konularla ilgili e, bizlere karşı duyarlı olurlarsa gerçekten çok mutlu oluruz.
E, arkadaşları tanıyabilir miyiz?
Tabii arkadaşımız kendini tanısın.
Ben Yasin Sapancılar. yirmi altı yaşındayım. Kütahya'da yaşıyorum. Görme engelliyim. Altı Nokta Körler Derneği'ne üyeyim ben de.
E, siz
Ben Süleyman Şahin, Altı Nokta Körler Derneği Kütahya Şube Sekreteriyim ve aynı zamanda öğretmenim.
e, e, bir e, isteğiniz olsa ne isterdiniz e, yönetimci, yöneticilerden?
Ben yöneticilerden değil, daha çok toplumdan isterim.
Evet.
Öncelikle toplum, hani şu Yunus Emre'nin dediği gibi yaradılanı sev, yaradandan ötürü ilkesine uyacak ve bakış açısını ona göre belirleyecek. Bizler böyle ezilmiş, horlanmış, itilmiş, kakılmış durumda olmayız. Kusura bakmayın ama toplum son derece bize karşı, evet hepimiz birer engelli adayız ama deyip başlayan bütün engellilere yönelik itici, horlayıcı, dışlayıcı düşüncesinden vazgeçerse bizim için her şey daha güzel olur düşüncesindeyiz.
Teşekkür ederiz. E, size, sizin var mı e, tek kelime, tek kelime ya da bir isteğiniz olsa?
Benim isteğim olsa ne isterim? Otobüslerde sesli sistem isterim. Bir de trafik ışıklarında sesli sistem isterim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür